Herkese selamlar. Bugün sizlerle Ocak ayı içerisinde okumuş olduğum beş kitabı paylaşmak istedim. Ben artık faal olarak bin kitap uygulamasını da kullanıyorum. Hemen videonun başında onu da söylemek istiyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Onun da linkini açıklamalara bırakacağım. Videonun içerisine de yerleştirmeye çalışacağım. Bin kitap uygulamasından da okuduğum kitapları incelemeye, beğendiğim alıntıları paylaşmaya gayret ediyorum. Şimdi isterseniz çok vakit kaybetmeden hemen okuduklarımla ilgili içerik bilgisi vermeden sizlere kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Evet, Ocak ayında ilk okuduğum kitap diyebilirim. Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü. Aslında aralığın son birkaç günü başlamıştım. Ama bitirecek kadar tabii ilerleyemedim. Birkaç güne sığdırmadım, acele etmedim. Ben daha öncesinde tek ciltten bu üçlemeyi okudum. Ama uzun bir zaman geçti. Unuttuğum birçok şey oldu. Kitaptaki birçok detayı unuttuğumu fark ettim. O yüzden tekrardan okumak istedim ve geçen yılın sonunda üçlemeyi okumaya başladım. Hatta ilk kitapla ilk film arasındaki farklar üzerine bir video da paylaşmıştım. Onu da buraya bir yere koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Aslında ikinci ve üçüncü kitapla ikinci ve üçüncü film farklarını da çekmek istiyorum. Bunların notlarını da aldım. Birçok not tuttum kitapları okurken. Ama açıkçası ilk videoya olan ilgi oldukça düşük olunca demek ki insanların ilgisini çekmiyor diye düşündüm ve paylaşmak istemedim. Bir süre bekleyeyim dedim ama çok emek verdim, çok not tuttum açıkçası o farklar için. Onu da bir ara çekmek istiyorum. İkinci kitap yani İki Kule ve üçüncü kitap elimde görmüş olduğunuz Kralın Dönüşü. Kralın Dönüşü tabii son bölüm olduğu için artık heyecanın had safhada olduğu, Pelennor Çayırları Savaşı'nın bulunduğu, artık yüzüğün akıbetinin belli olduğu, olayların sonuna geldiği kitap olduğu için çok sürükleyici, akıcı ve heyecanlı bir kitaptı, onu söyleyebilirim. E, filmle çok büyük farklılıklar var. Daha fazla detay vermiyorum. Olur da yarın bir gün video paylaşırsam oradan görürsünüz. Ama gerçekten çok ciddi farklılıklar var. O yüzden mutlaka kitapları okumanızı tavsiye ederim. Yani film sadece kitabın bir özeti gibi diyebiliriz. Hatta özetini de geçtim. Peter Jackson zaman zaman kendi kafasına göre takılmış. Kitapla filmler arasında gerçekten ciddi farklar var. O yüzden mutlaka kitabını okumadıysanız okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi detay vermiyorum ama oldukça etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Özellikle üçüncü kitabın. Sonrasında okuma planı videomda görebilirsiniz. Onu da buraya bir yere koyarım. Ben Sait Faik'in bir setine sahiptim ve bu setteki kitapların hepsini ay ay okumak istiyorum demiştim. Bu sette on iki tane kitap var. İkisi romanı, on tanesi hikayesi Sait Faik'in. Ve o yüzden bir tanesinden başladım. Bu ay Semaver'i okudum. Ve Semaver zaten en bilindik hikaye kitaplarından biridir ki zaten içerisindeki en dikkat çekici hikayelerden biri olduğu için Sait Faik kitabına da Semaver adını vermiştir. Bunun dışında kitabın içerisinde çok güzel hikayeler var. Bir iki tanesinin ismini söylemek istiyorum benim hoşuma giden.
Semaver dışında Meserret Oteli çok kısa ama çok vurucu, çok güzel bir hikayeydi. Çok hoşuma giderek okudum. İpekli Mendil çok severek okudum, yine vurucu hikayelerinden biri. Ve özellikle şu Benimle Beraber Seyahatten Dönenler diye bir bölüm var. Yani diğer hikayelerinden ayrı olarak, artık bunun durumu nedir bilmiyorum ama ayrı bir hikaye bölümü var. Burada da beş adet hikaye var. Orada da İhtiyar Talebe diye oldukça uzun, yani Sait Faik'in tarzına göre oldukça uzun diyebileceğimiz bir hikaye vardı. Onu çok beğendim. Ee, diğerleri de güzeldi ama tabii Sait Faik durum hikayesi yazdığı için hikayelerde olaydan çok bir an, bir kesit var. Durum hikayesini bilenler, özelliğine hakim olanlar bunu bilir. O yüzden olay örgüsü çok ön planda değildir. Yapı unsurları, yani olayla birlikte kişi, zaman, mekan gibi unsurlar çok ön planda değildir. Bu da tabii birazcık hikayelerin akıcılıktan uzak, yani durağan olmasına sebebiyet veriyor. O yüzden Sait Faik'i okurken durum ağır bastığı için, bir an, bir kesit anlatıldığı için biraz daha farklı ilerliyor ve genellikle sonuca bağlanmadan hikayeler biraz havada bitiyor. O yüzden edebiyatımızda durum hikayeciliği çok gelişmemiştir. Çok örneği yoktur. E, yazar örneği verdiğimiz zaman da oldukça kısıtlı kalır olay hikayesine nazaran. Ama okumanızı tavsiye edebilirim. Oldukça güzel bir hikaye kitabıydı. Evet, okuduğum diğer bir kitap Dino Buzzati'ye ait olan Tatar Çölü'ydü. Çok severek okudum. Bir arkadaşımın şiddetle tavsiyesi üzerine okudum diyebilirim. E, almıştım, uzun süredir kitaplığımda beklemekteydi ve artık Ocak ayında okuyayım dedim. Bununla ilgili de yorumumu yine bin kitapta yaptım. Burada genç bir teğmen askeri okuldan mezun olduktan sonra e, bir kaleye atanıyor, görevli olarak gidiyor. Giovanni Drago isimli bu teğmen, bu Tatar Çölü adı verilen çölün kenarında, sınırında bulunan Bastiani Kalesi'nde teğmen olarak göreve başlıyor. Çok heyecanlı, tabii ilk görev yeri, askerliğe yeni adım atmış, meslek aşkıyla yanıp tutuşan bir kahraman görüyoruz. Ama zamanla e, bu kahramanımızın işte bu meslek aşkı yavaş yavaş farklı yönlere doğru evrilmeye başlıyor. Tabii ben içeriye çok girmek istemiyorum tadınızı kaçırmamak adına. Ama çok kısa bir süreliğine gitmeyi düşündüğü bu kalede, çok kısa görev yapacağını düşündüğü bu kalede işler pek beklediği gibi, düşündüğü gibi ilerlemiyor. Burada zaman algısı Dino Buzzati'nin özellikle üzerinde durduğu konu. Yani zaman var, daha gencim, daha birçok şey yapabilirim algısıyla hareket ettiğimizde göz açıp kapayıncaya kadar zamanın gelip geçtiğini, zamanın ne kadar acımasız olduğunu ve işte o alışkanlıklarla beraber insanın nasıl bir yerlerde saplı kaldığını, nasıl zamana tutsak olduğunu bize anlatmaya çalışıyor. Ben çok keyif alarak okudum. Sanırım beş altı gün gibi bir sürede okudum. Çok aşırı hızlı okumayı sevmiyorum. Sindire sindire okumaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar ama gerçekten beni olayla, hikayeyle içine alan romanlardan biri oldu. Çok sevdim. Size de şiddetle tavsiye edebilirim bu romanı. Bu ay içerisinde Yani tabii ben bu videoyu Şubat ayında yayınlıyorum ama tabii bahsettiğim Ocak ayı arkadaşlar. Ocak ayı içerisinde yine okuduğum bir başka eser Mihail Bulgakov'a ait olan Genç Bir Doktorun Anıları. Yine çok duyduğum Mihail Bulgakov'dan e, okumamın çok tavsiye edildiği eserlerden biriydi bu. Ben daha öncesinde Usta ve Margarita ile Köpek Kalbini okumuştum Bulgakov'dan. Bu Bulgakov'dan okuduğum üçüncü eser oldu. Burada tabii daha çok kendi hayatından da esinlenerek otobiyografik izler de taşıyan bir eser oluşturmuş Bulgakov. Kendisi de e, tıp eğitimi aldıktan sonra doktor olarak görevine başlıyor. Buradan esinlenerek tabii ki kurgu olarak bu hikayeleri oluşturmuş. Gerçekten adı üstünde genç bir doktorumuz var. Tıp fakültesinden yeni mezun olmuş ve Rusya'nın ücra, uzak, merkezden oldukça uzak bir kasabasında doktor olarak göreve başlıyor. Yanında sadece yardımcıları var. Birkaç ebe, sağlık çalışanı, tek doktor kendisi ve oldukça acemi, toy, mesleğe yeni başlamış bir doktor görüyoruz. Onun yaşadığı çok ilginç olaylar, ilginç vakalar anlatılmakta. O Rusya'nın kara kışından, o Rusya'nın imkansızlıklarından, o bin dokuz yüz onlu yılların imkansızlıkları içerisinde bulunan Rusya'dan da bahsettiğini görüyoruz ve oldukça çarpıcı, etkileyici bir şekilde bu hikayeleri kaleme aldığını görüyoruz Bulgakov'un. E, mutlaka okumalısınız. Özellikle tıp öğrencileri, e, doktorlar ayrıca ilgi duyabilir bu esere. Çünkü okuduğunuz zaman doktorlara olan saygınız e, kat be kat artıyor. Yani ben böyle bir hisse kapılmıştım ki burada karşılaşılan olaylar gerçekte de üç aşağı beş yukarı yaşanabilecek olaylar gibi geldi bana. Evet, bazıları biraz abartı olabilir ama sonuç olarak bunlar gündelik hayatta doktorların mutlaka karşısına çıkıyor diye düşündüm okurken. Çok sevdim. Sizlere de tavsiye edebilirim. Ve geldik Haruki Murakami'den Kumandanı Öldürmek. Ben bu eseri aslında bu ay okumayı düşünmüyordum. Ama bir arkadaşımla beraber okumaya karar verdik ve eş zamanlı olarak okuduk. Gerçi kendisi benden bir üç dört gün kadar önce bitirdi ama ben de sanırım on on bir günlük bir süreçte okudum. Kitap sekiz yüz elli sayfa ama gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Murakami'yi okuyanlar az çok tarzını bilirler. Tarzı hiç değişmiyor. Bu eserde de yine oldukça akıcı, sürükleyici ve olağanüstülüklerin had safhada olduğu bir roman oluşturmuş, bir kurgu oluşturmuş Murakami. Bu eserde müzik, edebiyat gibi alanlar, yine sanat dalları oldukça ağır basmakta. Ben bu romanda şunu beğenmedim. Bu romanı okuduğum zaman ilk aklıma gelen benim daha önce Murakami'den okuduğum kitaplardan çok fazla tekrar olduğu, çok fazla alınan, esinlenilen bölüm olduğuydu. Gerçekten de Haşlanmış Harikalar Diyarı ve Dünyanın Sonu, Sahilde Kafka, onun dışında Zemberek Kuşu'nun Güncesi gibi romanlarında olan birçok unsuru ben bu eserde gördüm. Bu da beni çok fazla aynı şeyi okumuşum izlenimine soktu. O yüzden birkaç puan kırdım. Yani ben bu kitaba on üzerinden sekiz verdim bin kitapta. Bunun da sebebini bu şekilde açıkladım. Yine olağanüstülükler, cinsellik, yer yer kedi, müzik, birçok unsur yine aynı şekilde Murakami'nin diğer romanlarında olduğu gibi devam etmekte. Oldukça akıcı, sürükleyici, sekiz yüz elli sayfayı bir merakla, bir çırpıda okumak istiyorsunuz. Ama Murakami yine son sayfaları kapattığınızda sizi soru işaretleriyle bırakmakta. Bu yüzden kesin sonuca bağlanmayan hikayeler sizi memnun etmiyorsa Murakami size çok istediğinizi vermeyecektir. Ama ben yine her zamanki gibi severek, zevkle okuduğumu söyleyebilirim. Murakami benim için özel yazarlardan biri diyebilirim. Japon edebiyatının önemli isimlerinden biri. Çok seveni olduğu kadar çok da sevmeyeni olsa da Murakami okumayı ben kendi adıma seviyorum. Onu da söylemiş olayım. Evet, benim okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Dediğim gibi bu kitap tabii Şubat'tan birkaç güne sarkmış oldu ama ağırlığını Ocak ayında okuduğum için onu da Ocak ayında okuduklarıma dahil ettim. Sizler Ocak ayında hangi kitapları okudunuz? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olarak Instagram hesabımı da takip ederek destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum.